Merhaba, ben İclal Belenkoğulları. 2022-2023 Çizgi Yazılım Anadolu Lisesi mezunuyum ve şu anda İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde İngilizce Elektrik Elektronik Mühendisliği okuyorum. Çizgi yazılım denince akla ilk olarak yazılım geliyor, değil mi? Ama burası sadece yazılımcıları geliştiren bir okul değil. Burada güçlü bir akademik kadro ve donanımlı bir eğitim sistemi var. Yani sadece teknolojiye değil, her alanda kendinizi geliştirmenize imkan sağlayan bir lise. Burada öğrendiğimiz yazılım eğitimi sadece bilgisayar yazılım mühendisliği için değil, farklı meslekler için de büyük bir avantaj. Elektrik elektronik mühendisliği okuyan biri olarak yazılımın bana sağladığı katkıyı bizzat yaşıyorum. Gelecekte hangi alana yönelirseniz yönelin, yazılım bilgisi size her daim bir adım önde olma fırsatı sunuyor. Çizgi Yazılım Anadolu Lisesi bana sadece teknik bilgiler kazandırmadı. Analitik düşünme, problem çözme ve teknolojiye hakimiyet gibi birçok yetkinlik kazanmamı sağladı. Burada geçirdiğim yılların bana kattığı değerleri bugün çok daha iyi anlıyorum. Bu yüzden başta değerli öğretmenlerim olmak üzere Çizgi Yazılım Anadolu Lisesi ailesine teşekkür ediyorum. Eğer geleceğin dünyasına donanımlı bir şekilde hazırlanmak istiyorsanız Çizgi Yazılım sizin için en doğru adres.